Öykü!
Öykü. Ozan, Ozan sen misin? Ozan, çok korktum.
Dün gece bir ilham geldi, şiir yazdım gözlerine.
Sen bana şiir mi yazdın? Okusana o zaman bana.
Burası mı geldik?
Evet sevgilim.
Programın yoksa dolaşalım istersen baş başa.
Vallahi mı? Olur dolaşalım.
Tanımadığın adamla iki dakikada beni çekiştirmeye utanmıyorsun değil mi?
<laughs> Deli kız ya.
Ay benimki de öyle ya. Çılgın işte. İşte manitan mı var, derdin var kanka.
Neyse birader, görüşürüz.
Cem, Cem ne yapıyorsun?
Şşş, Cem deme bana, Cem deme bana. Ablacığım iki dakika alıp oynayacağım, geri vereceğim.
Çocuğumu kaçırıyorlar. Versene kızımı geri.
Az önce Öykü'yle konuştum. Bana her şeyi anlattı.
Darısı Başımıza final bölümüyle çarşamba akşamı Show T V'de.